Merhaba değerli Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncular, herkesin sevdiği, beğendiği Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden gelen muhteşem görüntülerden video hazırladık. Ve bu muhteşem videoyu da sizlere sunuyoruz. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız. Şimdi ise fazla uzatmadan geçelim videoya. İki aşık çift, birbirlerine hayran çiftlerimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci oynadıkları diziyle tanışarak aşk yaşamaya başlamıştılar. Aşklarını dolu dizgin yaşayan oyunculardan bu güzel görüntüler sizler için. Videomuzu sona kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.